Merhaba, iyi akşamlar. Uzun süredir bir video çekmiyordum. Şu an video çekmek istedim ve sizinle bazı şeylerden, hatta birkaç gündür paylaştığım şeylerden bahsetmek istiyorum. Ne yaşarsak yaşayalım, ne kadar zorlanırsak zorlanalım, gün içinde, hayatımızda yaşadığımız süreçler herkesin kendine özgü. Ve emin olun, ilahi bir plan var. Ve yaşadığımız her süreç ne kadar zor gelse de, ne kadar bizi etkilese de, ne kadar bilinmezliğe ilerlesek de ya da bildiğimizi düşünsek de her şey olması gerektiği gibi oluyor. O yüzden bazen çıkmazlarımız olabilir, kaybolmuşluğumuz olabilir ya da kendimizden hoşlanmadığımız anlar olabilir. Ne kadar kendimizi olduğumuz gibi kabul ediyoruz mesela ya da ne kadar kendimize iyi davranıyoruz. Kendimizi olduğumuz gibi kabul etmediğimiz sürece gerçekten her şeyi olduğu gibi kabul edebiliyor muyuz? Çünkü bizim bir insan tarafımız var. Yani çok fazla alışık olduğumuz düşünceler var. Bazen bizi ne kadar etkilediğini, ne kadar üzdüğünü ya da ne kadar mutlu ettiğini fark ediyorum ben kendi hayatımda. Mesela o dönemlerde ya da o süreçlerde kendime belli zamanlar tanıyorum. O acıysa acıyı hissetmek için, o mutluluksa mutluluğu hissetmek için. Ve bunların hepsi, hepsi yaşadığımız her bir an, farkında olalım olmayalım, her bir süreç, her bir deneyim, bilinçli veya bilinçsiz seçtiğimiz her şey, hepsi gerçekten kendimize, gerçekten olmak istediğimiz kişiye ya da gerçekten yaşanması gerektiği için yaşanıyor. Yani ne kadar sızlansak da, <laughs> ne kadar acı çeksek de, ne kadar o düşüncelerdeki hikayelere inansak da, hiçbir şey bizim kontrolümüzde olmadığını ve kontrol ettikçe her şeyin ne kadar da görünmez bir şekilde, <laughs> yani göremediğimizi, ilerisini, sonunu bilmediğimiz bir yolda ilerliyoruz. Bu yolun nereye çıkacağını da bilmiyoruz. Yani ölebiliriz ki <laughs> bu en kesin sonuç. Hakikaten bir son. Yani en belli son. Ama o belli sona gidene kadar neler yapmamız mümkün? Ya da gerçekten neler yapıyoruz?
Yani ille bir şeyler yapmak zorunda mıyız? Onun için mi geldik? Hayır, hiçbir şey <laughs> yapmak zorunda değiliz tabii ki. Yani bunun zorunluluğu yok. Bu gerçekten anda neler istediğimizle alakalı. Gerçekten kendimiz için neler yapmamızla alakalı. Ya da gerçekten kendimizi nasıl görmek istiyoruz? Bununla alakalı. Bundan bahsediyorum çünkü bütün öğrenilmişlik ya da öğrendiğim, hala devam ettiğim, keşfettiğim süreçler, emin olun bir sürü döngünün tekrar etmesini hayatımızda sağlıyor. İşte bu döngülerden neler, ne dersler çıkartıyoruz? Ya da bu döngüler sürekli aynı yönde gittiğinde neler yapıyoruz? Ya da yaptığımız seçimlerde ne kadar doğru veya yanlış olduğunu düşünüyoruz. Ya da ne kadar yaparım, yapmam, yapabilir miyim diye düşünüyoruz. İşte bunlar hep döngü ve bizi gerçekten olmak istediğimiz, gerçekten kendimize götüren bir yol. Biraz da bundan bahsetmek istedim. İyi akşamlar.